Gençler merhabalar. Fotosentezde görev alan yapılarla alakalı ve kloroplastın yapısıyla alakalı soru çözümü yapacağız burada. Şimdi başlayalım birinci sorumuzla. Diyor ki ototrof beslenen tüm canlılarda, Allah bir kelime, tüm canlılarda hangileri ortaktır diyor. Şimdi ototrof beslenen canlılarda fotosentez yapan da var, kemosentez yapan da var. Bu iki yapıyı lütfen aklından çıkarma. Fotoototrof deseydi daha farklı düşünecektim. Bir de orası var. Şimdi fotosentez yapan veya kemosentez yapan arkadaşlarda ortak bir kloroplast organeli bulunmadığı bir durum yok gençler. Çünkü kloroplast fotosentez yapan ökaryot hücrelerde bulunmakta. O şekilde değerlendir. O zaman bir gitti. Klorofil pigmentine sahip olma. Ototrof besleniyor ama fotosentez yapıyor deseydi tamam. Ama ototrof beslenip kemosentez yapan, yani kemosentezle ototrof özelliği kazanan arkadaş da var. O zaman bu da gider. Karbondioksit fiksasyonu, yani karbondioksiti kullanarak organik besin madde üretimi bütün bu ototrof canlı grubunda bulunmakta mı? Evet. O zaman üçüncüsü benim için doğru olacak. İkinci sorumda aşağıda verilen hücre çeşitlerinden hangisinde inorganik maddeleri organik madde dönüşümü gerçekleştirecek organel, bak dikkat et, organel bulundurur diyor. Şimdi inorganikten organik diyorsa fotosentez ve kemosentez aklıma gelecek. Ama organel diyorsa kemosentez diskalifiye. Niye? Çünkü kemosentez yapan canlı prokaryottur. Bu e, ototrofluk özellik kazandıran fotosentez veya kemosentez kavramı organel içerisinde olmuyor. Sitoplazmada ve hücre zarı kıvrımında oluyor. Benim o zaman genel mantığım ne olacak? Fotosentez yapan ökaryot hücrede bulunan organel kloroplast. Kloroplast olacak. Fotoototrof bakteri gitti. Prokaryot canlı. Bitkinin yaprağında bulunan stomada. Stoma kısmında hatırlayalım ne demiştik? Fotosentez yapan kloroplast organeli bulunmaktaydı. O zaman B şıkkı benim için doğru. Bitkinin kök hücresinde ışık yok. Işık olmazsa klorofil yok. Klorofil yoksa e, kloroplast organeli yok diye değerlendireceğiz. Bitki yaprağında epidermis hücresinde. Bitkinin yaprağında çeşitli tabakalar vardı. Mezofil tabakası bulunmaktaydı. E, ayrıca ne yapmıştık? Çizmiştik şuralara. Sünger parankiması hemen çizdim abi. Bak şurada bir bizim bir fasulye kısmımız bulunmaktaydı. Hemen yaprağı kısa bir şematik çizdik. Üst ve alt epidermislerimiz vardı. Bunlar deri hücresi gibi değerlendir demiştim. Deri hücresinde maalesef fotosentez yapılmıyor gibi aklında kalsın dedik. Epidermis hücresinde fotosentez yapılmıyor ama palizatta, süngerde ve stomada ne yapıyorduk? Fotosentez yapıyorduk. O zaman bu da gitti. Kemoototrof bakteri zaten bu arkadaşın bununla alakalı, yani kemosentezle alakalı bir organeli yok diyoruz. O zaman bu da gider. Cevabım Bursa olur. Üçüncü soruma geldim. Buna dikkat et abi. Yaprak bizim için önemli. Bu sene bizim için yaprağın kısımları önemli. X'e baktığımızda X epidermisi gösteriyor.
X epidermis. Y'ye baktım stomayı gösteriyor. Z'ye baktım süngeri gösteriyor. Sünger parankimasını. Peki K'ya baktım neyi göstermiş? Palizatı gösteriyor. Palizat parankiması. L'ye baktım üst epidermis. Şu alt epidermis. Tamam. M ise kütiküla. Yani koruyucu jelatin tabaka, su kaybını engellemek amacıyla kullanılan. Ne demiş abi? Gündüz sadece solunum yapabilen. Bu arkadaşlarda M zaten solunum yapma gibi bir durumu yok. Fotosentez yapma gibi bir durum yok. Sadece o bir salgı. Bu hücrelere baktığımda hepsi canlı hücreler olduğu için şuradaki hücrelerden şurayı görmüyorum. Orası ayrı iletim doku yapısı. Bunu sildim. L, K, Z, Y, X hepsinde solunum var. Sadece gündüz solunum yapılan. Şimdi üst ve alt epidermis ne yapacak gençler? Gündüz solunum yapacak. Tamam. O zaman X fotosentez yapamayacağı için solunum yapacak. L de aynı şekilde üst ve alt epidermis. O zaman ben şuraya X ve L yazıyorum. Peki fotosentez ve solunum ikisini bir arada yapabilen arkadaşlar stoma dedik, palizat parankiması dedik, sünger parankiması dedik. O şekilde baktığımızda ne oluyor gençler? Y, Z ve K benim için ikinci de doğru oluyor. Cevabı baktığımda ise cevabım Bursa oluyor gençler. Dördüncü soru, gene buna dikkat et. Çünkü yaprağın kısımlarından bahsediliyor. Hangisi yanlıştır diyor. Bir numaralı kısım epidermis. Fotosentez yapılmaz. İki numaralı kısım palizat. Palizat parankiması. Fotosentez yapılır. Üç numaralı kısım sünger. Dört numaralı kısım stoma. Sünger parankiması diyelim. Bu da stoma diyelim. Şimdi buna göre baktığımızda iki, üç ve dört numaralı yerde fotofosforilasyon tepkimeleri gerçekleşir. Yani fotosentez için gerekli A T P üretimi. üç arkadaşta da fotosentez yapılan kloroplast organeli var. O zaman A şıkkı doğru. bir numaralı hücrede A T P üretimi sırasında oksijen harcanırken karbondioksit üretilir. bir numaralı yerde fotosentez yapılmıyor, solunum yapılıyor. Bunun için de oksijen kullanılacak, karbondioksit çıkarılacak. Hücresel solunum. O zaman bu da doğru. Numaralandırılan hücrelerin tümünde substrat düzeyinde fosforilasyon ve oksidatif fosforilasyon. Substrat düzeyinde fosforilasyon deyince aklınıza glikoliz gelsin dedik. Glikoliz bütün canlı hücrelerde ne yapılıyor? Gerçekleşen bir tepkime. Oksidatif fosforilasyon ise neydi gençler? Oksijenli solunum. Bu arkadaşların hepsi canlı olduğu için oksijenli solunum yapabilecek kapasitede. O zaman iki yapıda doğru olacak. Yani iki kavram da doğru olacak benim için. Bir numaralı hücre hücresel hücre solunum tepkimelerinde iki numaralı hücrenin ürettiği glikozu kullanabilir. Bir, fotosentez yapamıyor. ikinin ürettiği e, glikozu kullanabilme formunda mı? Evet. O zaman bu da doğru. Numaralandırılan hücrelerin tümünde hem fotosentez hem oksijen solunum. Bak ne dedik? Epidermis hücrelerinde kloroplast organeli yok. O yüzden fotosentez naneyi yer. Ne yaptık? Cevabımız Edirne bulduk diyoruz.
Beşinci soruda klorofil molekülü ile ilgili hangileri doğrudur demiş. Tüm fotoototroflarda aynı hücresel kısımda. Aha, ne oldu? Aynı yerde değil. Çünkü prokaryot canlılarda hücre zarı kıvrımlarında demiştik. Ökaryot canlılarda ise kloroplast organeli yapısında. Hatta kloroplastın granasında. Tamam. Yapısında magnezyum atomu var mı? Var. Üzerine gelen ışığın tamamını absorbe eder. Bak, ışığın dalga boyunu inceleyeceğiz ama gene bir değerlendirelim. Işığın ilk sıfırdan bilmem kaç nanometreye kadar giden bir kısım var. Bizim görebileceğimiz kısım üç yüz seksen ile yedi yüz altmış nanometre arasında. Görünen ışın bu. Işığın fotosentez için gerekli ışın kullanılacağı yer bura. Öncesi ve sonrasını kullanamıyor. O zaman tamamını absorbe eder diye bir kavram bizim için yanlış oluyor gençler. Cevabımız Bursa olarak ortaya çıkıyor. Altıncı soruya baktığımızda klorofil pigmentinin yapısı ve sentezi ile alakalı hangileri doğrudur denmiş. Yapısında karbon, hidrojen, oksijen, magnezyum, azot bunlar bulunuyor mu? Evet. Sentezinde kofaktör olarak yani üretimden sorumlu enzimlerin yapısında ne lazım? Kofaktör demir gerekli diyor. Doğru söylemiş. Karanlık ortamda klorofil sentezi gerçekleşir. Alakası yok. Naneyi yedik. Bunu geçtiğimiz için cevabımız Ceyhan oluyor gençler. Fotosentezde kullanılan yapılarla alakalı soru çözümünü de yaptık. Diğer videomuzda ışık enerjisi, yani fotosentezde kullanılan ışığın nerelerde kullanıldığını göreceğiz. Ne iş yaptığını göreceğiz. Diğer videomuzda görüşmek üzere, iyi çalışmalar.